Alkışı sizlerden rica ediyorum. Ve futbol. Bir ay önceki divan toplantısında siz değerli üyelerimiz ve taraftarlarımızın desteğiyle 25. şampiyonluğumuzu kazanıp 5. yıldızımızı takacağımızı söylemiştim. Bugün sadece bunu başarmakla kalmayıp Türkiye Kupası'nda müzemize götürmüş bulunuyoruz. Bu başarıda imzası olan başta Okan hocamız olmak üzere teknik kadromuz, oyuncularımız ve katkıda bulunan tüm çalışanlarımıza buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Biraz daha kuvvetli alkış lütfen. Mottomuz var. Bir teşekkürü ve alkışı da tüm sezon boyunca kar kış demeden bizim yanımızda olan, desteklerini bir an bile esirgemeyen taraftarlarımıza göndermek istiyorum değerli arkadaşlar. Onların desteğiyle bu başarılara ulaştık. Şimdi daha büyük hedefler için yine birlikte ilerlemenin zamanı. Değerli Hazirun, bu sene şampiyonluk kutlamamızı bir festivale dönüştürmek amacıyla Yenikapı miting alanında yapmayı planladık. Tarih olarak da özellikle 25.05.2025 tarihini seçtik. Kalbi Galatasaray'la atan herkesi bu şampiyonluk kutlamasında takımımızın yanında yer almaya davet ediyorum. Tüm sene boyunca verdiğiniz sınırsız destekle bu zorlu dönemde bizim başarıya ulaşmamıza büyük bir katkı sağladınız. Şimdi bu başarıyı birlikte kutlamanın zamanı. Etkinlik programımızın detaylarını çok yakında siz değerli üyelerimiz ve taraftarlarımızla paylaşacağız. Yenikapı'da görüşmek üzere. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Saygıdeğer Hazirun, şimdi gündemimizin 3. maddesiyle devam ediyoruz. 87'ye 14 Yönetim Kurulu'nun görevlerini düzenleyen maddemize göre kulüp ve bağlı ortaklıkların 1 Haziran 28 Şubat 1 Haziran 2024 28 Şubat 2025 itibariyle sona ermiş olan 9 aylık özet bağımsız denetimden geçmemiş. Çünkü bizim 6 ve 12 aylıklar bağımsız denetimden geçiyor. Konsolide mali rapor için kürsüye yönetim kurulu muhasip